Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün DFI fonun yeni kap dağılımına ve fon hakkında detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi ilk olarak DFI fonun kap dağılıma bakacak olursak dostlar. Kap dağılımına göre %51,25 Işıklar Enerji Holding, %49,35 Para Piyasası Fonu ve %1,28 ise Ays Eczacıbaşı İlaç, Sanayi ve Finansal Yatırımlar Sanayi ve Ticaret hissesinde ağırlık bulunmaktadır. DFI fonunu yaklaşık olarak 3 aydır detaylı bir şekilde analiz ediyorum, araştırmalar yapıyorum ve bu fon hakkında düşüncelerimi hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden sizlere anlatacağım. Bu fon dostlar çok agresif hareketler yapabilen, hem çok iyi getiri sunan hem de hızlı bir şekilde büyüyen fonlardan birisidir. Tabi artıların yanında bir de eksileri de var. Nasıl hızlı bir şekilde büyüyor ve iyi oranda artı veriyorsa Işıklar Enerji'nin herhangi bir düşüşü de fonu ciddi anlamda etkiler. Hatırlarsanız ki Işıklar Enerji hissesi arka arkaya taban gitmişti ve fon ciddi anlamda yaklaşık %-36 civarında zarar yazmıştı. Daha sonra fon kaldıraç işlemi kullanarak hisseyi yukarılara kadar taşıdı ve şu anda 55 ile 60 TL bant arasında gidip geliyor. Bana şu anda DFI fonunda herhangi bir sorun var mı diye soracak olursanız arkadaşlar şunu söyleyebilirim. DFI fonunda şu anda herhangi bir sorun görünmüyor ve Işıklar Enerji de olması gerektiği gibi hareket ediyor. Yani fon gerçekten hisseyi 58 TL bant arasında çok iyi tutuyor ve yatırım tavsiyesi vermemekle beraber benim düşüncem kısa zaman içerisinde tekrardan yukarı doğru hareket edebilir. Zaten portföy dağılımı da geldi ve bununla beraber fon Işıklar Enerji'de bir hareket yapacağını düşünüyorum. Peki DFI fonu tekrardan eskisi gibi ciddi anlamda zarar yazabilir mi diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle cevap vermek isterim. Az önce de belirttiğim gibi fon %51 civarında Işıklar Enerjisini elinde tutuyor ve bu oran ciddi anlamda yüksek. Yani hissenin ani bir şekilde düşüş yaşaması fonu ciddi anlamda etkiler. Yani örnek verecek olursam fon diyelim -3 yazı işte ağırlığın çoğu bu hissede olduğundan fonda nereden baksanız -3 civarı zarar yazar. Yani fonun kaderi tamamen Işıklar Enerji'ye bağlı. Ama şöyle bir durumda mevcut tabi dostlar. Fon elinde ciddi anlamda para tutuyor ve tuttuğu para 4 milyar TL. Ben dağılım gelmeden önce bu para belki yeni bir hisseye gider diye düşünmüştüm fakat böyle bir şey olmadığına göre benim kendi düşüncem arkadaşlar. Fon Işıklar Enerji'nin herhangi bir sert düşüşe karşı bir tedbir olabilir. Hisse ani düşüş yaşarsa fon hemen bu konuda bir şeyler yapar çünkü elinde %50'ye yakın nakit para bulunuyor. Evet arkadaşlar, DFI fon tutan arkadaşlar orta ve uzun vade olarak elinizde tutabilirsiniz ama kısa vade olarak herhangi bir şey söylemek pek doğru olmaz. Benim elimde var mı diye soracak olursanız evet, DFI fonu benim elimde mevcut ve hiçbir şekilde satmadım, satmayı da düşünmüyorum. Şu anda stratejilerinde bir problem görmüyorum ve daha da fonun gelişeceğini düşünüyorum.
Bu söylediklerim dostlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir, tamamen sizleri bilgilendirmek amacıyla söylüyorum. Alım ve satımlar tamamen sizlere aittir. DFI fonu için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hem portföy dağılımı hem de fonun güncel durumu hakkında konuştuk. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kafanıza takılan ve sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz, yardımcı olmaya çalışırım dostlar. Kendinize çok iyi bakın, bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.